Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokuz bin kupa olmaya çalışacağız. dokuz bin değil yani arkadaşlar, sekiz bin yedi yüz elli kupalara gelmeye çalışacağız. iki yüz altın almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şunu da direkt şöyle Lou'yla başlayalım. Az rütbe bir seviye daha kolaylar gelsin diye hızlıca maçı bitiririm. Taktik yani. Taktikle kupa kasacağım. Şöyle arkadaşlar, ben bekliyorum, topa geleni donduruyorum, sonra öldürüyorum. Sonra öyle öyle geçiş yapıyorum. Kalelerine koş. Hop. Şöyle. Sen öl. Top orada. Az rütbeli oynayınca bizim takım da az geri çıkıyor. Onlarınki de deli çıkıyor. Sıkıntı burada. Bizimki de deli çıkıyor işte. Hesapta taktiğim bu yoktu. Ya Barley ya. Neyse topu Frank'a verdi. Gol atsın. Neyse ya da Frank dondurursun öldürsün. Sen de direkt oradan şıp kale gibi şöyle gol at. Ya tamam tamam atamıyorsan ver kardeş, ben atarım, ver. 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 Pas vermeyi de bilmiyor ya bu kadar. Pas vereceksin oğlum. Bu bu kafa yemiş. Yüzde yüz kafa yemiş. Kardeşim niye pas vermiyorsun yani? Pas ver, pas oğlum, pas ver.
Pas verse başka yoldan gideceğim ama vermiyor ki. Şöyle dondur dondur dondur. Oha. Hop. Üçü birden eyvallah. Eyvallah dedim üçüne birden ama olmadı. Neyse. Poco orada olsaydı da bana attığı golün hesabı olurdu. Üçünüze birden eyvallah. Hacı Allah. Hacı. O büyük yazı. Neyse tekrar oynayacağım. Bu vesile diyorsunuz yani. Var ben kral ruhu olsaydım eşekliği basardım. Şaka şaka. Şöyle. İkili, iki kişi ateş ediyor, ultim daha çok. Tamam Mortis al topu. Madem o kadar havalı gol atmak istiyorsun Mortis'in diye. Sana bırakıyorum işte, hadi hallet. Ha tabii böyle halledemezsen halledemeden ölürsün. Ya şuluya çok sinir oldum. Gel hadi. Hop. Bedavaya top. Marketten aldım ben, sıkıntı yok. Hop hop hop. O kim vurdu beni? Lu mu vurdu? Ya bas işte, hız gidin gol atın. Mortis yanında işte. Ha ulti ise tamam, Mortis sıkıntı çıkaracak. Burada benim ultim olsa olmuyor muydu? Neyse direkt geçtim. Sıkıntı da yok ya. Hop şöyle pasımı al. Niye ölmüyorsun? Ha, niye ölmüyorsun? Yani nedeninle ölmüyorsun? Şu anda Mortis var ya, can azalınca ulti alabilirsin. O kadar aklın yoksa ne bileyim. Yok bu Mortis. Golcü Mortis değil bu. Golcü Mortislerden değil. Akraba değil bunlar. Gel. Hop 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 hop. Ya tam da üstüne atacaktım ha. İşte böyle. Çok etkiledi. Benimki de var ama daha o sağda bir tane vardı ya, ondan daha çok etkilememeliydi neredeyse. Ben de attım üstüne. Hem de benim iki üç değil. Kalenin önüne ulti atınca bir işe mi yarıyor? Yani bir işe mi yarıyor? Uzatmalara kaldık, gol.
Gol. yüzde yüz gol. <laughs> Ama üçümüz de bir seviye bildik. Bak şu Max tekrar oynasa güzel olur. Adam ya. Şaka şaka. Piper değil de böyle ne bileyim Amber çıksın. Yanına da Leon çıksın. Hadi. Leon Amber dedik, diğer takım fena çıktı ya. Bir daha demeyeceğim. Diyeceğim ki Poco çıksın, Barley çıksın. Rico çıksın falan diyeceğim. Bir de Frank tam ultisini atarken ben donduruyormuşum. Tam deneyeceğim. Bak, bak. Don. Don. Hadi ultim dondur şunu. Ultim hadi. Tam yerinde kaleyi de kıracak, bizi de öldürecek. Şu... Yapamazsın. Şöyle. Bu adam beni öldüremez. Gıcık olurum yoksa. Şöyle. Hadi bay bay. Elimin elimden oldu. Sen orada mahsur kaldın abiciğim. Daha neye gelmeye çalışıyorsun? Hoppa. Bak şu Max'ler her yerden çıkıyor ya. Hadi oğlum. Allah tam yerinde yakaladı bizi bu Frank. Ne yapayım, ben de ateş edemeyecektim. O gol nasıl girdi? Hop. Acımayacağım bu sefer. Giren girer. Ölen ölür. Kazanan kazanır. Acımak yok. Frank ulti attık. Oo, dondur dondur Frank'ı dondur. Ulti. Dondur Frank ultim. Hop. Don. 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 Don hadi. Bir kere şu Y T'de T olsaydı bari. Daha iyi olurdu. Ulti atayım bari. Bir dakika ya. Ben niye Max almıyorum? Max'i geç geç şunu oynayalım. Ya da dur. Şunu da neyi alalım? Hmm. Düşünceye kapıldım. Tabii ki de hiç düşünmeden Roşa. Roşa var ya, ultim olacak. Ortaya herkes olunca bir basacağım ortaya. Eyvallah herkese. Vurulduğumu bile anlamayacağım. O kadar. Roşa'nın ultisi çok işe yarıyor yani. Sprout. Canı da çok. Niye herkes Google YouTuber koyuyor ismini? Saçma sapan iş.
Google ve YouTube. Ne alaka? YouTuber yani, anladım da orasını. Niye? Yani bunu belki yalan. Niye? Nereden inanacağız? Kanıtlayın bunu, inanalım. Kanıtlayın. Arkadaşlar iki gün sonra geliyor Stu. Power Play Ligi bitince geliyor. Şöyle şunu alayım. Ulti kasılmadı gitti. Ulti, ulti kasmak için ölüyorum ben. Orada ultim kasılmıyor. Piper orada zıplamalıydı. Çok hata yaptı. Şimdi mami koymuş. Sinirimi bazen kalt. Al. Son vuruşunu var ya, o uzak diye Colt ve Sprout uzakta olsaydı. Ulti nerede, nerede? Bak şey ultisi kırılıyor, yanlış atıyor. Ya ulti de topu atacaktım ben, ulti basacaktım ölmemek için. Sinir bozucu. Güvenli belki. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.